Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün ünitemiz yine üretim, dağıtım ve tüketim ünitesi, ancak konumuz değişti. Konumuz mesleğimi seçiyorum konusu. Meslek nedir çocuklar, biliyor musunuz?
Evet.
Evet, meslek bireyin hayatını devam ettirebilmek ve geçimini sağlamak için yaptığı iştir. Hayatımızın en önemli kararlarından biri de meslek seçimidir çocuklar. Çünkü meslek seçimiyle sadece mesleğimiz değil, aynı zamanda gelecekte yaşayacağımız hayatı da biçimlendirmiş oluyoruz. Doğru meslek seçimi için öncelikle biz kendimizi tanımamız gerekiyor. İlgilerimizi, yeteneklerimizi, yapmak istediklerimizin neler olduğunu farkında olmamız gerekiyor. Bireyin ilgi duymadığı ve hoşlanmadığını yaptığı mesleklerde pek başarılı olmuyor çocuklar. Her bireyin kendisine ait kişisel özellikleri vardır. Bunlar sabırlı olmak, titiz olmak, soğukkanlı olmak gibi özellikler kişilik özellikleri arasında sayılabilir. Örnek olarak sabırlı birisi, iletişim becerisi yüksek birisi ve konuşkan birisi öğretmenlik mesleğini güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde yapabilir çocuklar. Daha sonra yükseklik korkusu olmayan, soğukkanlı birisi de pilotluk mesleğini güzel bir şekilde yapabilir. Şimdi meslek seçimimizde etkili olan faktörler var. Bunlar neymiş bakalım çocuklar. Çocukluk hayalleri, kültür, cinsiyet, yetenek ve beceriler, sosyoekonomik koşullar, daha sonra da aile bizim meslek seçimimizde önemli faktörlerdir. Çocuklar, bildiğimiz gibi meslek seçiminde zaman zaman bireyin kendi tercihleri, zaman zaman da ailenin tercihleri ön planda olmuştur. Şimdi sizinle bir etkinlik yapacağız. Ben size bir tartışma konusu belirleyeceğim. Siz de bu tartışma konusuna eğer katılıyorsanız sarı kısma, katılmıyorsanız mavi kısma, kararsızsanız da kırmızı kısma geçmenizi isteyeceğim. Şimdi ben size tartışma konusunu söylüyorum. Hazır mısınız? Öğrencinin meslek seçiminde karar ailenin olmalıdır. Buna katılıyorsanız sarı kısma. Kim katılıyor? Sen mi katılıyorsun? Gel bakalım. Kim katılmıyor?
Mavi geçeyim.
Sen mi katılmıyorsun? Gel. Peki bu konuda kim kararsız? Sen mi? Gel bakalım. Şuraya şöyle geçelim. Evet çocuklar. Siz bu konuda neden katılıyorsun?
Annemin meslek seçtiği için.
Ailenin seçtiği mesleği sen de yapmak istiyorsun. Evet. Sen neden seçmiyorsun peki, katılmıyorsun?
İşte hocam.
Kendi mesleğini.
Evet.
Kendi mesleğini kendin seçmek istiyorsun.
Evet.
Peki sen neden kararsızsın?
Annemin ve kendimin mesleğini yapmak istiyorum.
Hem ailenin seçtiği mesleği hem de kendi mesleğini yapmak istediğin için kararsızsın.
Evet.
Peki çocuklar, çok teşekkür ederiz. Oturun bakalım yerlerinize.
Oğlum bak.
Evet çocuklar, bugünlük etkinliğimizin sonuna geldik. Sizlere birer çalışma kağıdı dağıtacağım. Bu çalışma kağıtlarını haftaya derse getirmenizi istiyorum. Ve bugünlük dersimin sonuna geldik. Görüşmek üzere.